Evet hocam, selamlar. Sesimiz geliyor mu? Ses. Merhaba, selamlar hocam. Sesimiz geliyor mu? Bağlantı sağlamaya çalışıyoruz. Algoloji uzmanı Profesör Doktor Haktan Karaman yayınımızda, bağlanmaya çalışıyoruz kendisine.
Evet, ben
Haktan hocam, geliyor mu sesim?
sesinizi duyuyorum.
Evet hocam, omuz sıkışmasından bahsedeceğiz. Omuz sıkışma sendromu nedir?
Evet, ben şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Sonra en fazla götüren şikayetleri baş ağrıları, bel ağrıları ve boyun ağrıları. Baş, boyun ve bel ağrılarından sonra bir insanı doktora en fazla götüren şikayetler omuz ağrıları, çok ağrıları ya da kökenden kaynaklı omuz ağrıları durumundan bahsediyorum.
Hocam sesiniz tam gelmiyor ama sanırım internetinizle alakalı mı bir sıkıntı var acaba?
Desem, şu an alıyor musunuz sesimi?
Biliyorum sesinizi, evet, ama az önce çok kesildi.
Tamam, o zaman ben biraz daha yaklaşıyorum size. Evet, omuz sıkışma sendromu omuz ağrıları içerisinde, sesim iyi geliyor mu şu an?
Evet, şu anda iyiyiz hocam.
Tamam. Omuz sıkışma sendromu omuz ağrıları içerisinde en fazla rastladığımız gruptur. Bu çok masum gibi görünebilir. Önce biraz o omuzun yapısından bahsetmek istiyorum. Omuz kemiklerden, yani işte kürek kemiği, üst kol kemiği ve köprücük kemiğinden oluşan kemik kafes gibi düşünün. Bunun içerisinde yerleşik olan işte bağlar, kaslar, tendonlardan oluşan bir yapıdır. Ve bunların her biri bir ağrı kökeni olarak karşımıza çıkabilir. Omuz kökeni, omuz sıkışmanın ağrısının kasların bu kemik kafes içerisinde sıkışması, çeşitli hareketleri yaparken, örneğin kolumuzu yukarı, aşağı, arkaya doğru Ortaya çıkan bir durum. İlk etapta daha çok ağrılı bir hareketlere bağlı olarak ağrı ortaya çıkarken hasta ilerleyen dönemlerde hareket halindeyken bile ağrı hissetmeye başlayacaktır. Hatta zaman geçtikçe hasta geceleri yatarken de ağrıyı hissedecektir. Özellikle o taraf üzerinde yattığı zaman ağrı nedeniyle uyandığını da bize ifade etmektedir.
Evet.
Omuz sıkışma sendromu kısacası kemikler arasında bizim rotator kaf olarak, tıbbi olarak isimlendirdiğimiz kas grubunun çeşitli hareketlere bağlı olarak sıkışması ortaya çıkan tablodur. Özetle böyle söylenebilir.
Evet. Hocam peki omuz sıkışma sendromunda risk faktörleri nelerdir?
Şimdi şöyle, risk faktörleri aslında dün Dünya Kadınlara Şiddet günüydü. Kadınlara yönelik şiddet kınama vesileyle işte bir duyarlılık, toplumsal duyarlılık oluşturmayla ilgili bir şeydi.
Evet.
Ben de özellikle bu konuyu seçtim çünkü hastalıklarda tabii ki bir durumdur ama özellikle ev kadınlarında daha çok rastlanan bir durum. Neden? Çünkü kolu sürekli olarak kullanıyor kadınlarımız. Yani ne yapıyorlar? İşte şikayet tuttuğunda işte yüksek yerlere bir şeyleri yerleştirmeye çalışırken sıklıkla karşılaşılan bilen bir durumdur. Dolayısıyla bunlar işte çeşitli bundan dolayı doktora başvururlar. İşte fizik tedavi doktorlarına, ortopedi doktorlarına başvururlar ve bu tedaviler sonrasında hastaların bir kısmı ama bir kısmı ameliyatlık düzeyde değil ve ağrıları devam etmektedir. İşte biz algoloji hekimleri olarak ne yapıyoruz? Bunu ben izah etmek için bağlanmış bulundum. Biz bu tür hastalara, yani fizik tedavi, ilaç tedavisi gibi tedavilere yanıt vermeyen fakat cerrahi tedavi gereksinimi olmayan hasta gruplarına biz bir takım işlemler yapıyoruz. Bu işlemleri ameliyathane ortamında lokal anestezi altında, yani halkın tabiriyle söylüyorum, lokal narkoza gerek olmadan, yani genel anesteziye gerek olmadan yaptığımız işlemlerdir ve genellikle işlemi uyguladığımız zaman hasta ağrılı bir şekilde masaya uzanırken işlem sonrasında neredeyse tamamen kurtulmuş olur. Ama tabii bu kurtulmak demek hastalığın sona ermesi anlamına gelmiyor. Bundan sonra bizim bir takım nasihatlarımız, öğütlerimiz olacaktır. Gerekirse fizik tedaviden destek alarak bu süreci hasarsız bir şekilde atlatmasını istiyoruz. Yani bizim burada vermek istediğimiz mesaj şudur. Hastalar nasıl olsa geçer diye düşünmemesi gerekmektedir. Çünkü hastayı bekleyen çok kötü sorunlar olabilir. Yani hem hastanın hayat konforunu etkilemesinin yanı sıra hastalığın çok daha fazla ilerleyerek hiç beklenmedik durumlara doğru gitmesi ve sonrasında da tabii ister istemez tedavisinin de başarısızlıkla ya da çok kolay olmayacağını bilmelerini istiyoruz.
Yani ihmal etmemek gerekir değil mi hocam?
Kesinlikle. Her zaman her şey deriz ya, kanser için aslında bu söz çok söylenir ama bence bütün tıbbi hastalıklar için geçerlidir. Erken tanı hayat kurtarır derler ya kanserde.
Evet, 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 evet.
Bizde de erken tanı her zaman tedavi başarı şansını artırır.
Evet.
Bütün hastalıklar için geçerlidir.
Hocam donuk omuz nedir peki?
Şimdi donuk omuz olayına girecek olursak, donuk omuz olayında aslında bu iki olay, yani sıkışma sendromuyla donuk omuz olayı birbirinden çok farklı durumlardır. Yani ikisi belki hasta benzer tabloları hissettiğini söyleyebilir. Doktorun ancak değerlendirmesiyle bunların farklı hastalıklar olduğunu hastaya söyler ama hasta sanki ikisi aynıymış gibi değerlendirebilir. Aslında farklı hastalıklardır. Donuk omuz mevzu sadece hastanın belli bir hareketi yaptığı zaman ağrı hissetmemesi olayı değildir. Bunun zaten aşamaları vardır. Birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Donuk omuz için konuşuyorum. Birinci, ikinci, üçüncü aşaması vardır. Bu birinci, ikinci, üçüncü aşama içerisinde işte ilk etapta ağrı daha fazlayken sonlara doğru artık ağrı yavaş yavaş azalmıştır ama isminden de anlaşıldığı gibi hastanın omuzu donmuştur. Yani artık ağrı olmasa bile hasta omuzunu hareket ettiremez duruma gelmek ve gecikme de geri dönmesini, tedavi sonrasında tekrar eski haline gelmesini de eğer gecikme olursa engelleyecektir. O yüzden yine bunda da erken tanı çok önemlidir. Donuk omuzu impingement sendromu dediğimiz sıkışma sendromundan ayırt edebilmek çok önemlidir. Bir de şunu da iyi bilmek gerekiyor. Sıkışma sendromuna sahip olan bir hasta eğer hasta tedavisini tedavi sürecine girmezse şayet onu bir sonraki aşamasının da donuk omuz olduğunu da bilmesi gerekmektedir.
Hı hı.
Yani donuk omuzun aslında birçok farklı nedeni var. Farklı nedenlerden biri de omuz sıkışma sendromudur. Dolayısıyla omuz sıkışma sendromu da hastayı donuk omuza doğru götürecektir. Donuk omuz olduğu Ortaya çıktığı zaman ise iş bambaşka bir noktaya gelecektir. O yüzden hastanın en azından bunu da düşünerek hani sıkışma sendromunu anlatırken hiç istemediğimiz yerlere doğru gider dedim ya. Hiç istemediğimiz yerlere gitme durumlarından biri de budur.
Hı hı.
Başkası da o kaslar belki yırtılmamıştır mesela ama hasta ihmal etti. Hastanın kaslarında, yani omuz bölgesindeki kaslarında yırtılmalar, hatta tam kat yırtılmalar ortaya çıkarsa artık yapılabilecek hiçbir tedavi hastaya fayda vermeyecektir.
Peki hocam bu omuz sıkışma sendromunda nasıl tedavi ediliyor? Yani nasıl tedavi uygulanıyor?
Evet, şimdi aslında ben şunu önce söyleyeyim. Bunun tanısından biraz bahsedeyim. Tanısı aslında çok kolay konur. Yani hastayı dinlemek, tecrübeli bir hekim tarafından bunun hemen işte tabii yapılacak bir fizik muayene ile beraber tanısını koymak aslında kolaydır. Gerekirse MR'la, röntgen grafisi ve belki de ultrasonla tanıyı desteklemek amacıyla bunlar istenebilir. Bunlar ortaya çıktıktan sonra biz algologlar ne yapıyoruz? Biz algologlar hastaya mutlaka girişimsel işlem uyguluyoruz. Girişimsel işlemi de ameliyathanede yapıyoruz. Ameliyathane ortamında hastanın omuz bölgesinde ağrısını taşıyan sinir lifleri var. Biz bu sinir liflerine radyofrekans enerjisi bir takım uygulamalar yapıyoruz. Ondan sonra omuzu oluşturan bütün o problemli olduğunu düşündüğümüz alanlara ilaç eklemin içerisine ya da omuzun içerisine girerek ilaç tedavileri uyguluyoruz. İlaç tedavileri uyguladıktan sonra eğer hasta çok dirençli değilse, yani bunun belki de hiç tekrarlanmasına bile gerek kalmadan hasta o seansta tamamen bunu atlatmış olacaktır.
Hı hı. Hocam peki ikisi arasında fark nedir? Yani bu omuz sıkışmasıyla donuk omuz arasındaki fark nedir?
Aslında o fark, yani hasta sonuçta birinde ağrı daha ön plandadır. Birinde ağrı artı omuzunu hareket ettiremez duruma gelir. Omuzun çok ilginç bir özelliği var. Omuz vücudumuzda en fazla hareket eden bir organ, eklemdir. Diğer işte kalçayı, dizi düşündüğümüz zaman omuzun her tarafa doğru hareket ettiğini çok kolaylıkla zaten bizler de biliyoruz. Dolayısıyla bu hareketi yapabilmesi için birçok anatomik yapıya ihtiyacı var, desteklenmiştir.
Doğumla beraber ve dolayısıyla bu hareketleri bu sayede yapabilmektedir. Bunların her biri ağrı oluşturabilmektedir. Ama omuzun şöyle bir özelliği var. Ben omuzun küsmesi olarak tanımlıyorum. Yani donuk omuz olayında hastaların büyük çoğunluğunda biz şeyi bilmiyoruz. Neden böyle bir tabloya neden böyle bir hastalığa yakalandığını bilmiyoruz. O yüzden hastaların büyük çoğunluğunda nedeni belirsizdir. Ama bazı faktörler vardır ki işte bunlardan biri de omuz sıkışma sendromudur. Buna yol açabilmektedir. Yani ikisi arasındaki fark birinde ağrının ön planda olması, birinde artık iyice ağrıdan dolayı değil, ağrı olmazsa bile omuzunu hareket ettirememek durumudur. Omuzun en ilginç özelliği şudur, demin onu anlatmaya çalıştım. Eğer siz hiçbir neden yokken omuzunuzu uzunca bir süre hiç hareket ettirmezseniz donuk omuza doğru gidiyor olabilirsiniz.
Evet.
Anlatabildim mi? Hatta bunun örnekleri var. Mesela diyelim ki hastanın kalp krizi geçirmiştir. İşte o yüzden o tarafındaki omuzunu hareket ettiremiyor. Memesiyle ilgili bir sorun vardır. Kadın hastadır. Omuzunu aslında primer neden omuz değildir. Omuzunu bundan dolayı hareket ettiremiyor. Buna bağlı olarak da mesela donuk omuz ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Ama bizim için ne oluyor?
Hocam kısa bir reklam arasından sonra devam edelim, olur mu?
Olur.
Evet, Haktan hocamızla devam ediyoruz. Sevgili Haktan hocam, sesim geliyor mu?
Evet, duyuyorum ben sizi.
Net miyiz? Evet, o zaman hocam şöyle diyoruz, omuz deyip geçmemek lazım. Bunlar ciddi sıkıntılara neden olabilir, değil mi?
Tabii, tabii kesinlikle ben katılıyorum size. Asla hiçbir şekilde vazgeçmemek gerekiyor. Artı ağrı ile ilgili olarak da şöyle bir şey var. Mesela şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi hastalıklarda hastalar hastalıklarını reddederler. Doktora gitmek istemezler. İşte yok bende böyle bir hastalık yok. Sadece bir kere yüksek çıktı diye ben şeker hastası mıyım, tansiyon hastası mıyım gibi şeyler olur ve hasta doktora gitmek istemez. Ama ağrı uzmanı olarak konuşuyorum. Eski hastaların böyle bir, bence iyi ki de hastaların böyle bir şansı olmuyor. Yani ağrıyı hisseder hissetmez hemen doktorun yanına geliyor. Ama bazen ihmalci şöyle davranıyorlar. Nasıl olsa geçer. Tamam ben ağrı kesici kullanayım, nasıl olsa geçer diye düşünüyorlar. Yani burası dezavantaj oluyor.
İşte biz hastalarımıza böyle yapmamalarını söylüyoruz. Çünkü bizim işlemler gerçekten hasta için çok zor, zahmetli işlemler değil. Bir kere her şeyi kapalı yöntemle yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Hastanın birkaç noktasından omuz sinirine ve omuz eklemine giriyoruz. İki topu 15-20 dakikalık bir işlem sonrasında hasta hiçbir ağrı çekmiyor. Aa bu muydu diye hastalar hep söylerler bana. Yani o kadar gözlerinde büyütmüşler ki olayı. Ondan sonra hasta son derece rahatlamış ve mutlu bir şekilde bize teşekkür ederler.
Evet. Hocam kıymetli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum bağlantınız için. Programımıza renk kattığınız güzel bilgileriniz için çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Haftaya cumartesi saatlerimiz 11'i gösterdiğinde yine sizi burada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.